Merhabalar, ben Ayça. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kurabiye tarifiyle karşınızdayım. Şöyle çayınızı demlemişsiniz. Yanında bir kurabiye olsa da yesek ama böyle yapması da çok pratik olsa dediğiniz bir kurabiye tarifi olacak. Hindistan cevizi de seviyorsanız eğer bu tarife bayılacaksınız. Hemen yapmaya başlayalım. yüz yirmi beş gram tereyağını yoğuracağımız kabın içerisine alıyoruz. Bu arada yağın oda ısısında olması çok önemli. Bir yumurtanın sarısını, beyazını ayırdık. Yarım su bardağı, şöyle göstereyim, pudra şekeri ilave ediyoruz. Su bardak ölçüm iki yüz mililitre bu arada. Malzemeleri açıklamalar kısmına da yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu ekliyorum. Bir paket Hindistan cevizinin yarısını tarifimizin, hamurumuzun içerisine ekliyoruz. Yarısını, kalan yarısını da üzeri için ayırdık. Şimdi önce bu malzemeleri güzelce karıştıralım. Şimdi içerisine unu ilave edeceğiz. Önce bir su bardağı kadar un ilave ediyorum. Sonra yoğuracağım. Bu arada ele yapışmayan ama sert de olmayan bir hamur elde etmek istiyoruz. Bir bardaktan biraz daha az unum var. Şöyle göstereyim size. Onu da yavaş yavaş ilave ediyorum. Hepsini birden dökmeyeceğim. Kıvamına baka baka ekleyeceğim. Hamurumu iyi bir şekilde yoğurdum. Şöyle göstereyim. Yumuşak, ele yapışmayan bir kıvamda. Bir buçuk su bardağı kadar un kullandım ben ama siz mutlaka yavaş yavaş ekleyerek kullanın. Çünkü yağ ölçüsü birebir olmayabilir eğer tartmadıysanız. Ee, o yüzden mutlaka e, dikkatli kullanın unu derim ben. Yoksa sert olur. Şimdi hamurumuzdan şöyle parçalar alıp yuvarlıyoruz.
Evet, hamuru parça parça alarak güzel bir şekilde yuvarladım. on dokuz adet elde ettim ben. E, bu arada fırını da açtım. yüz yetmiş dereceye ayarladım. Alt üst ayarda fırının önceden ısınmış olması çok önemli. Şimdi yuvarladığım bu parçaları önce bir yüzünü şöyle yumurtanın beyazına buluyorum. Sonra Hindistan cevizine buluyorum. Ve tepsime diziyorum. Evet, kurabiyelerimiz hazır. Yaklaşık bir yirmi yirmi beş dakika kadar pişecekler. Ondan sonra gelecekler. Evet, tam yirmi beş dakikada piştiler. Sıcakken birbirlerinden şöyle bir ayırdım. Soğumaya bırakıyorum. Sonrasında da afiyetle yiyebiliriz artık. Evet, çaylar hazır. Kurabiyelerimiz de hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.